Evet arkadaşlar. Savak gördüğünüz gibi el yapımı. Fazla sonra para harcamanıza gerek yok. Gidin saçtan kıvırttırın. Yaklaşık 30 santim. Paspasları görüyorsunuz. Gel bu tarafa. Biraz mantık yeterli. Şimdi gördüğünüz kıl paspaslar. Altını geçirir. Ama altta gördüğünüz gibi bozuk para paspası. Altın bunun içinden çıkamaz. Çünkü suyun debisi yok. Altın aşağı iner, yukarı çıkamaz. Saatlerce çalışabilirsiniz bu şekilde. Sistem bu. Sağa sola para tutmanıza gerek yok. Bir bozuk para paspası, kıl paspas, saç.